Değerli takipçilerim, derse başlıyoruz. Bugünkü dersimiz ismin halleri. İsmin hallerine derste akusatifle başladık. Almancadaki ve Türkçe hallerin karşılığını bu tabloda görebiliyoruz. Burada sol tarafta gördüğünüz şu Türkçe'de olan haller. Sağ tarafta gördüğünüzse Almanca'da olan haller. Bu tabloda karşı karşıya getirdiğim halleri tek bir tabloda görebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz yalın olan kelimeler. Burada aşağıda Almanca'ya çevirdim ve siz isimleri ezbere aldığınızda artikelleri ile beraber ezbere alıyorsunuz. İşte o çekilmemiş halde olan artikeller yalın hal. Türkçe'de, Almanca'da nominatif şeklinde karşımıza çıkıyor. Cümle içinde bu hali bulabilmek için soru soruyoruz ve soru kelimelerini de yazdım. Aynen böyle bu şekilde. Türkçe'de olan i hali, örnek veriyorum evi, arkada kelimenin ekler var. Bu i halini ben akusatif diye karşılığını veriyorum. Yalnız akusatifte ve siz de zaten fark etmişsinizdir, artikeller artık çekilir. Mesela der Weg değil de den Weg olmalı. Yalnız femininde veya neutrumda örneğin akusatif olunca bu artikeller çekilmiyor. Cümle içinde akusatifi yani i halini bulabilmek için bu soru kelimeleri ile sorduğumuzda bu halleri cümle içinde bulabiliyoruz. E hali, örneğin eve, okula, yola çıkıyorum. Mesela bunlar tam tamına Almanca'ya birebir yok e hali datifti veya akusatifti diyemeyiz. Çünkü bunun bir sebebi var. Bunun sebebi edatlar. Edatlarla birlikte kullanıldığı için okula, mesela biz Türkçe'de Nesnenin arkasına ek yaparaktan halleri bildiriyoruz. Fakat Almanca'da özellikle kelime var, edat var mesela ve bu artikelin önüne gelen kelime, örneğin in veya auf veya bir sürü bir sürü edatlar var. Bu edatlar yüzünden işte bu hale yok bu datif halde veya bu akusatif halde tam denilmiyor. Değiştiği için sürekli değişiyor. Değişimde oluyor. Bir sürü edat dersi yaptım ben. İleriki zamanlarda da yapacağım zaten. Ve siz o zaman niçin değiştiğini bunun göreceksiniz. Bir şey söyleyeceğim size. Şurada görüyorsunuz ya, hani burada görüyorsunuz. Burada gördüğünüz sorular, soru kelimeleri sadece bunlar değil Almanca'da. Bir sürü var. Niçin bir sürü var? Çünkü edat sayısınca soru kelimeleri kendiliğinden oluşuyor. Mesela burada görüyoruz wo kök, arkasında edat eki var. Wo kök, arkası auf edat eki var. Bu R harfi sadece ne? Kelimeyi güzel yuvarlayabilmek için okunması kolay olsun diye konulmuş. Worauf, wohin, kök. Bu hin tam olarak bir edat değil. Fakat ne olduğunu tabii ki ileriki derslerde öğretirim. Zu wem mesela. Daha detaylı bilgi sonraki slaytlarda göstereceğim size. D hali, Türkçe'de D hali, Almanca'da tam olarak datif diyebiliyoruz. Burada neyde, nerede, kimde, bei wem. Fakat burada da aynı şekilde edatlara bağlı olduğu için soru kelimeleri edat sayısınca çoğalır. Kaç tane soru kelimesi kendiliğinden oluşur zaten. Ve den hali var. Evden, yoldan, nereden geliyorsun, kimden geliyorsun? Böyle bu şekilde aus, aus der Schule çekilmiş, aus dem Haus. Böyle bu şekilde diyebiliriz ki datif, datif veya genitif. Böyle bu şekilde soru kelimelerini oluşturduk ve bu soru kelimelerden cümle içinde bu hali bulabiliyoruz.
Yalın hal. Yalın halde örnek cümlelere baktığımızda nominatif diyorum ben. Cümle içinde bir kişidir. Eğer kişi değilse, cansız bir varlıksa, ev gibi, araba gibi, o zaman bir nesnedir. Ve bu durumda was diye sorarız. Eğer bir kişi ise wer diye sorarız. Nominatif genelde her defasında bir fiil ile beraber görülür. Çünkü nominatifte olan nesne veya kişi her defasında bir şey yapar, aktif olur veya bir durumda olur. Mesela bizim örneğimizde das Haus ist klein, yani evin küçük olduğunu bildiriyoruz. Sein kelimesini ben işledim derslerde. O dersleri açıklamalar bölümünde linkini vereceğim. Sein'ı öğrenmeniz gerekir. Durum bildiriyor ve Sein'ı öğrenmeniz gerekir. Şöyle, das Haus ist klein. Ev küçük. Bu durumda soruyoruz ki was ist klein das Haus? Ne diye sorduk Türkçe'de. Almanca'da Peter ist klein. Bu da bir kişi. Bir kişiye de wer diye sorarız. Kişi veya kişileri sorarız. Soru kelimenin arkasına fiil konulur ve sorulur. Burada gördüğünüz gibi Peter diyoruz. Artikelsiz kullanıyoruz. Gold ist teuer. Burada da gold diyoruz. Gold burada. Bu kelime hem singular hem de plural. Plural olduğu için önüne illa artikel gelmesine gerek yok. Böyle bu şekilde kullanabiliriz. Nesne olduğu için, yani cansız bir varlık olduğu için was soru kelimesiyle bulunur cümle içinde. Mein Gold diyoruz. Benim altınım olduğunu belirtiyoruz. Ve bu da mein Gold burada bu şekilde nominatif olarak karşımıza çıkıyor. Ne diye soruyoruz. Türkçe'de i hali burada sorularla buluyoruz yine. Neyi, kimi, kimleri, was, wen. Was liebt sie? Sie liebt die Schule. Okulu seviyor. Neyi seviyor? Okulu. Yine burada görüyorsunuz ki was'ı burada ne olaraktan tercüme etmiyoruz da neyi olarak tercüme ediyoruz. Çünkü neyi soru kelimesi Almanca'da tam olarak was. Was diye soruyoruz. Sie kauft das Haus. Burada da o evi satın alıyor. Was kauft sie? Das Haus. Burada yine neyi diye soruyoruz. Neyi satın alıyor? Tam olaraktan das Haus.
Akusatifte aynı nominatif olduğu gibi kişi sorulur veya bir cansız nesne sorulur. Demin mesela cansızdı. Şimdi canlılara geçiyoruz, kişilere. Sie liebt Peter. Bakın i hali. Kimi seviyor? Kimi? Peter'i. Wen liebt sie? Veya o Türkleri seviyor. Sie mag Türken. Soruyoruz. Kimleri seviyor? Burada karşımıza yine wen, yani kimleri seviyor. Burada kimleri tam olarak plural, Almanca'da öyle bir kelime yok. Wen diye soruyoruz. Wen yani kimi, kimleri diye soruyoruz. Veya neleri diye sormak istersek Türkçe'de o şekilde ama Almanca'da was diye soruyoruz tekrar. Türkçe'de olan e haline baktığımızda ben dersin girişinde size anlatmıştım datif ve akusatif olarak ben tercüme ediyorum diye. E halini adım adım şu kelimelerle ve şu soru kelimeleri ile datif ve akusatif olduğunu anlattım. Bunun şu edatlara bağlı olması sebebiyle datif ve akusatif diyebiliriz. E hali mesela örnek veriyorum, okula gidiyor. Kim gidiyor? Wer geht? Sie geht, Nominativ. Bu. Ondan sonra şurada görüyorsunuz ki bir tane edat var. Bunu biliyorsunuz zaten. Beni sürekli takip ettiğiniz için biliyorsunuz. Zu artı der. Der ise bir tane çekilmiş, datifte çekilmiş bir artikel. Schule'nin nominatifteki artikeli die ve datif yapınca der oluyor. Der Schule. Bu durumda zu der Schule demiyoruz da kısaltıyoruz. Zur Schule diyoruz. Okula gidiyor. Bu durumda şurada wohin geht sie diye datif diyoruz buna. Siz akusatif diye öğrenmiştiniz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi belki de çoklarınız diyecek ki o olmaz olmaz. Wo datif, wohin akusatif diyeceksiniz.
Fakat öyle olmadığını size şimdi ispat ediyorum. İyi dinleyin. İki tane cümle var. İkisi de aynı. Bir defasında zur Schule dedik. Zu edatını kullandık. Bir defasında in edatını kullandık. Yani okulun içine gidiyor diyoruz burada. Bu durumda şurada görüyorsunuz ki die artikeli ve akusatifte de die Schule'yi feminini çekersek nominatif şekliyle yalın hali şeklinde diyelim mi bunu Türkçe'de? Çekersek eğer ki die kalıyordu, hatırlıyorsunuz. Die yani akusatif. Bu durumda wohin geht sie diye sorduğumuzda ve cevap olarak in die Schule dersek o zaman da işte akusatif oluyor. Bu durumda siz de haklısınız, ben de haklıyım. Görüyorsunuz. Çünkü zu datif istiyor, in ise akusatif. Bu durumda wohin soru kelimesi bize datif mi, akusatif mi cevabını vermiyor. Edatlara bağlı olarak cümle içinde kelimenin hangi halde olduğunu öğreniyoruz. Nereye gidiyor? Okula gidiyor. Artık okulun bahçesinde mi kalıyor? Okula sürekli olarak mı gidiyor? Hani mesela komşu sorar ya, senin büyük oğlun ne yapıyor, böyle boş boş mu geziyor? Biz de diyoruz ki o okula gidiyor. Yani genel olaraktan bahsediyoruz. Yani okula başladı, okula devam ediyor, eğitimini görüyor manasında. Başka bir örneğe bakıyoruz E halinde. Kime gidiyor diye soruyoruz burada. Şimdi nereye değil de kime. Hani canlı nesne veya cansız karşılığını veriyorum ya burada. Nominatifte verdim. Ondan sonra diğerinde de verdim. Şimdi burada da veriyorum. Demin okula gidiyor diyorduk fakat şimdi de bir tane kişiye diyoruz. Ve kişi olduğu zaman datif. Sie geht zu der Oma. Oma'nın artikeli die. O yüzden burada çekiyoruz. Zur Oma. Bu R harfi bu yukarıdaki der'i temsil ediyor.
Sie geht zur Oma, anneannesine gidiyor. Soruyoruz. Zu wem geht sie? Kime gidiyor diye soruyoruz. O zaman mesela anne annesine diyoruz datifte. Zu ihren Großeltern. Kimlere gidiyor diye sorarsak şurada gördüğümüz çekimi en sonuna bakın. Şurası böyle sizi şaşırtmasın. Bu Großeltern plural olduğu için bunu datif olarak görmemiz gerekir. Pluralda ihren olan kelime datif olmuş oluyor. Plural olduğu için. Kimlere gidiyor? Büyük velilerine gidiyor. Şu cevap burada datif. Zu ihren Großeltern. Yani plural, yani çoğul bu. Çoğul. Yani iki tane var. Bir tanesi anneannesi, bir tanesi dedesi. Yani iki kişi oluyor o zaman bu. İki kişi olduğu için plural oluyor. Tamam, anladınız siz. Ben devam ediyorum. Bu soru kelimelerini ben size yukarıda zaten anlatmıştım. Edatlara bağlı olaraktan soru kelimeleri de çoğalıyor. D hali. D halini ben datif dedim. Şu kelimelerden yola çıkaraktan soru kelimelerine vardım ve böyle bir sonuç elde ettim. Sonucu şu soru kelimelere dayanaraktan. Wo'nun datif olduğunu zaten herkes cümle alem biliyor. Sie ist in der Schule. Wo ist sie? Nerede? In der Schule. Şu der'i burada datifin çekilmiş hali olarak da görüyorsunuz zaten. Bu kolay. Veya sie ist beim Einkaufen. Şu M harfini dem olarak bunun kısaltması hani var ya. Ve bu da bir tane datifte çekilmiş olan artikel. Sie ist bei dem Einkaufen veya kısaltılmış sie ist beim Einkaufen. Nerede o? Wo ist sie? Beim Einkaufen Dativ. Aynı akusatifte olduğu gibi de burada da kimde veya kimlerde Türkçe'de çoğul var. Fakat Almanca'da bei wem diye soruyoruz. Kimde? Yani kimlerde diye aslında tam olarak bir tercümesi yok. Den haline geldik. Den hali de dedim ben size. Datif diye soruyoruz. Sorduğumuz soru da wem, von wem, wem, woher, woher de datif, nereden geliyor, kimlerden geliyor?
Das Kind ist von Peter. Mesela sorduğumuzda von wem ist das Kind diye sorarız. O zaman von Peter dersek eğer ki datif olmuş oluyor. Bu wem sorusu, soru kelimesi datif. Das Kind ist von ihm mesela. Ondan. Burada ben Peter yazdım. Yalnız das Kind ist von ihm. Çocuk Peter'den veya ondan. Çocuk kimden? Ondan. Von ihm, also Dativ. Manas kommt aus der Familie Köse. Kösegillerden diyoruz. Kimlerden? Kimlerden? Kösegillerden. Aus welcher Familie? Dativ. Karşımıza datif çıkıyor. Soruyoruz burada kimlerden? Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum ve genitifi yani wessen sorusuna bir giriş yapmak istiyorum. Kısa fakat. Manas ist Adils Sohn. Şurada S harfini görüyorsunuz. Burada hemen genitif olduğu belli. Adil'in oğlu. Fakat bu genitifte kullanılmış. Ama bunu den hali diyemeyiz biz buna. Çünkü genitif burada, genitif başta da söylediğim gibi Almanca'da bir hal, ikinci hal genitif diyoruz. Wessen diye soruyoruz. Yani kimin diye soruyoruz. Kimin oğlu? Manas kimin oğlu? Ama Türkçe'de bunun karşılığı bir hal değil tam olaraktan. Ben buraya koydum çünkü kimden veya kimlerden sorusunu öne çıkararaktan ve bu sebepten ben wessen'i buraya koydum. Ama aslında bu wessen sorusu genitif hali Türkçe'de bir hal değil. Yalnızca bir şahıslık eki var kelimenin arkasında. Bu detaylı wessen veya genitif detaylını ileriki derslerde beni takip etmenizi tavsiye ediyorum. Anlatacağım. Başka bir örneğe bakalım. Manas kommt aus Ayvalık. Manas Ayvalık'tan geliyor. Soruyoruz. Aus welcher Stadt? Dativ. Aus Manas. Bu welcher Dativ.
Manas kommt aus der Türkei. Bakın burada der var. Görüyor musunuz? İşte aslında Türkiye'nin artikeli die diyebiliyoruz. Die Türkei. O zaman o nominatif şekli olurdu. Ama burada der datifte çekiliyor. Bir şey daha var. Neden şurada artikel yok önceki cümlede ama fakat burada var diyorsunuz. Bu bir kurala bağlı değil. Bunu böyle öğreneceksiniz. Mesela şöyle karşınıza çok cümle çıkmıştır. Manas kommt aus Deutschland veya Manas kommt aus der Schweiz. Schweiz'ın önünde de artikel var. Tam olarak bir kural değil. Tamam, Schweiz'ın artikeli die Schweiz, die Türkei, ona bağlı olabilir. Ama Ayvalık'ın artikeli ne? Yok. Österreich'in artikeli das. Das Österreich. Mesela das Deutschland. O zaman deriz ki Manas kommt aus Österreich. Bu derste size tablo göstererekten, soru göstererekten Türkçe hallerini ve Almanca'nın hallerini karşılaştırdım. Türkçe halden adım adım ilerleyerek böyle bu şekilde size de örnekler göstererek böyle bu şekilde Almanca halleri anlattım. Almancadan yola çıkmadım. Türkçeden yola çıktım. Araya araya Almanca hallerin karşılığını verdim size örnekleriyle beraber. Ve burada da şunun altını çizmek istiyorum tekrar. Dünyada dil gramerleri illa aynı mantıkla çalışmaz. En güzel örneği Almanca'da genitif var dedik. Wessen sorusu. Bu da Türkçe'de sahiplik ekidir ve Türkçe'de ismin halleri olarak dil bilgisinde değerlendirilmez. Fakat Almanca'da değerlendirilir. Görüşmek üzere.